Can bula cananını, bayram o bayram ola. Kul bula sultanını, bayram o bayram ola. Hüznü keder def ola, dilde hicap ref ola. Cümle günah af ola, bayram o bayram ola. Hazreti Ali'ye radıyallahu anh sormuşlar bayram nedir diye. Günahsız geçen her gün bayramdır demiş Hazreti. Eskiler idiniz said, ömrünüz mezid, her ruzunuz bir id olsun dermiş. Bayramınız mutlu, ömrünüz bereketli ve her gününüz bayram olsun. Ramazan bayramının alemi İslam'a ve tüm insanlığa huzur, barış, kardeşlik ve esenlikler getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ederiz. Bayramınız bereketli, yüreğiniz umutlu, umutlarınız atlı, sevdanız kanatlı, mutluluğunuz katlı, sofranız tatlı, mekanınız tahtlı, ömrünüz bahtlı, yuvanız bereketli olsun.